Selamın aleyküm. Sesimizin ulaştığı her yere. Selamın aleyküm abiler. Ağustos'un son günü olmuş. Ağustos'un otuz bir günü olmuş. otuz birinci günü olmuş. otuz Ağustos kutlanmış. Tatil olmuş. Ama bana değil. Ben Türkiye'de değilim. Ben neredeyim? Azerbaycan'dayım. Burası Ab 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 Abşeron, Abşeron diyor, Abşeron. Abşeron ticaret merkezi, elektrik, inşaat malzemeleri var. Bakın karşıda var, kereste. Ne bileyim işte inşaat adına her bir şey burada. Ticaret merkezi. Ee, ileride bir ambar var. Oraya geldim. İki telliden yüklemiştim. Buraya getirdim. Akşama veya yarına yüküm ayarlandı. Ana yurdumuza döneceğiz. Allah nasip ederse. Hayırlısıyla şarkılı, türkülü, bol stresli bir şekilde döneceğiz. Burası böyle işte. Biraz göstereyim istedim. Çölün ortasında bir yer işte yani. Bakü'nün merkezi nasıldır bilmiyorum. Ben giremediğim için pek de ahım şahım bir yer değil. Şehrin dışı bura. Türkiye'de benim en çok sevdiğim şey soda, içecekten. Burada da bunu buldum. altmış kapik, yani altı lira bizim parayla. altmış kepik. Paralarını da öğrendim. Ha böyle otuz iki derece sıcaklık var. Bunların sodaları da bir değişik. Böyle işte. Arkada da limon var. Bakın şöyle göstereyim eğer çıkarsa Abşeron Port. Arkada liman var. Veya antrepo var, her neyse. Liman gerçi geride kaldı. Araçları böyle eski tip. Bu eskiden bizde şeyler vardı. Bilenler bilir. Benim yaş grubumda olanlar iyi bilir. Bakın böyle eski serçeler, yüz yirmi dörtler, Murat yüz yirmi dört, serçe. O tarz araçları çok var. Yani çok da lüks araçları yok. Çok da eski araçları yok. Orta yollu. Böyle taksileri var. Chery. Bakın karşıda var bir tane Volvo olması lazım ya da Lada'nın eski model. Lada olması lazım. O tarz araçlar var. Buralar şehrin dışı olduğu için güzel araçlar pek görünmüyor.
Böyle. Eyvallah abi, hallettim. Hadi sağ olasın. Bu da Azeri abimiz. Adres, adres sordum. Marketi onu gösterdi sağ olsun. Böyle iş yerleri güzel yani. Kamaz geçiyor bir tane eski. İş yerleri güzel. Bakın böyle modern. Bura e, ticaret merkezi dediğim gibi. Her çeşit inşaat malzemesi var. Böyle lüks araçlar var. Yani burada da aynı Türkiye gibi var olanlar ne derler ona, deve yüküyle, olmayan da yok. Böyle. Dün giriş yaptım Azerbaycan'a otuz Ağustos itibariyle. Uber taksi burada da var bakın. otuz Ağustos itibariyle giriş yaptım. Sorun yok. Onlar beni çarpmaya çalışıyor. Ben onları çarpıyorum. Yani iki millet tek devlet dediğine bakmayın. O baya baya bir lafta kalıyor. Ey. İçemedim bunların sodasını. Benim gençlik yıllarımın arabası efsane. Bir zamanların efsanesi. Karpuz yüklüyor arabaya arkadaş. Abiler artık buranın kışı gelmeye başlamış. Buranın kışı artık gelmeye başlamış. Başımızın çaresine bakacağız. Artık geceleri araçta yatılmıyor. Araçta geceleri yatılmıyor. Çok soğuk oluyor böyle. Çöl soğuğu diyebilirim. Belki abartılıyor olabilirim ama gerçekten bayağı bir serinliyor. Şu anda güneş yakmıyor da. otuz üç derece ama yakmıyor. Neyse, bana müsaade. Ben bunu birazdan atayım. Şöyle etrafı göstereyim. Ya güzel be arkadaş. Gerçekten bazı birçok huylarına kızsam da bura bizim ata yurdumuz. Memleketimiz. Ya ben seviyorum ya. Ne olursa olsun vallahi ben seviyorum. Müslüman ülke, Türkçe konuşur. Çok hürmet gösteren de var. Böyle çarpmaya çalışan da var. Beceremeyip yüzüne gözüne bulaştıran. Ne bileyim ya. Güzel yani.
Ha, yazıları da böyle, bakın yazıları da göstereyim. Ben buraya geldim. Aracım boşalıyor şu an. Böyle tamirhaneleri var. Aynı Türkiye gibi ya, hiçbir farkı yok. Tamirhane var. Burası da gümrüğün ambarı. Gümrüğünü e, açtırdığımız yükleri buraya getiririz. Genellikle buraya geliyor. Bakın bu da böyle ica, icaraya ambarlar. Yani kiralık ambarlar diyor. Kiralık ambarlar. Burası da böyle sıfır lastik satış yapan bir yer. Burası yemekhane diyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Güneş de var ama. Alıştık be. Şaka maka ikinci seferimizi Allah'ın izniyle tamamlıyoruz. Bir şekilde günler geçiyor. Kaç gün oldu onu da bilmiyorum. Şimdi geçiyoruz aracın yanına. Selamünaleyküm. Burada lastikler var böyle. Burası da başka bir yerin ambarı. Başka bir firmanın yükleri iniyor. Plastik. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Burası da böyle.
Çekme abi, çekme kadar. Çekme.
Niye ya? Ya güzelliğini dünya görsün. Olur mu ya? Alem yiğit görsün. Böyle bir yer işte. Ne fazla modern, ne fazla ne derler? Modern de değil. Basit de değil. Yani bana göre coğrafyaya gayet modern bir şekilde yapılmış. Burada öyle çok lüks yerler yok. Sovyetler zamanından kalma evler var. Ya çok kötü değil, çok da iyi değil. Orta yollu gayet düzgün. Lüks yaşayan zaten ayrı, onları saymıyorum. Orta direk ayrı. Gariban zaten her yerde aynı bizdeki gibi. Yoruldum ba. Demir yolu var arkada. Vagonlar, e, konteynerlar var. Konteyner limanı var zannedersem. Buraya giriş yaptım. Buradan kapıdan girdim. Buradan böyle lastik izlerim buradadır bakın. Oradan arkayı verdim böyle. Bu arkadaşların istediği gibi buraya geldim ama epeyce bir terlettiler beni. Beni çok uğraştırdılar. Aracımızı çektik, boşalıyor.
Bu arada aracın itibarını aracın itibarını yükselttim. Bakın onu da söyleyeyim size. Bu aracın itibarını yükselttim. Hemen söyleyeceğim. Bu araç Gürcü plaka olduğu için bunu pek kimse sevmiyor. Ama şu Türk bayrağını görünce iş değişiyor. Gürcülere lafım yok. Herkes benim kardeşim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.